Yaşamak zordur epey ve ölüm gibi hala. Bir fırtınadayım, elimde kalem, dilimde naralarla. Her gün farklı yüzlerle kurtulma çabası yaralardan. İnsan kinine yenilen en kusurlu hayvan hala. Bir yokuş çıkmak kadar zordur hayat bazen. Kabuk tutmaz ellere var, dilimde hep matem. Gözü kör kalabalıkları kainatta sevmez zaten. Halen canına kastedenlerle dolu gönül hanem. Odam karanlık, kan dolmuş mürekkepten. Akan düşüncelerle bıktı canavarlarım tükenmekten. Okul, seçim, hayat ve bir anlam bulmak derken ruhum eskimiş kurtulmaya çalıştığı tünellerde. Göğsümde bir çivi yığını her geçen gün artmakta. Balkonumdan manzarama bir yığın dava. Korkular zihninde yer bulacak ağlarla. Usandım dostum hala aynı yerde kalmaktan. Karanlık sokaklar, gölgemde can bulmaz hatıralar. Zihnimde kelepçeler, el yazımda çatışmalar. Eksildikçe zaman, tiksinir aynadan yüzündeki hatlar. Her şarkı geçmişe perde, bu yüzden yarım çalar. Karanlık sokaklar, gölgemde can bulmaz hatıralar. Zihnimde kelepçeler, el yazımda çatışmalar. Eksildikçe zaman, tiksinir aynadan yüzündeki hatlar. Her şarkı geçmişe perde, bu yüzden yarım çalar.
Geçmişte yaptığım hatalar beni bırakmaz yakalar. Bazı cümleler kurarım kendimden kaçarak. Fakat bu beni yaralar, karalar, bağlar. Şu kalemim durmaz karalar, amansızca geçer zaman akarak. Algıların gerçeklerin önüne geçtiği bir dünyada avazının çıktığı kadar bağır dur, neye fayda? Yaşamak istersin heyecanla, durmaya salla. Sahtekarca öldürülen yaşam isteğine itinayla. Dedim kendime fakat umut var ya da yok. Bahanelerim varken yapıyor hayat ajitasyon. Bu motivasyon bana sanırım bir tek düşünmek yarıyor. Yaşama sarılırken bir yanımda yok olmaya arzuluyor. Der bana taraf ol, olur sonum karakol. Dimağımda yargılar, bunun için zaman yok. Yazarım birkaç metafor, böyle bitemez senaryo. Hayat maraton bir tiyatro, fakat yok hiçbir diyalog.
Karanlık sokaklar, gölgemde can bulmaz hatıralar. Zihnimde kelepçeler, el yazımda çatışmalar. Eksildikçe zaman, tiksinir aynadan yüzündeki hatlar. Her şarkı geçmişe perde, bu yüzden yarım çalar. Karanlık sokaklar, gölgemde can bulmaz hatıralar. Zihnimde kelepçeler, el yazımda çatışmalar. Eksildikçe zaman, tiksinir aynadan yüzündeki hatlar. Her şarkı geçmişe perde, bu yüzden yarım çalar.